Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Evlerimizin ıslahı ile ilgili nasihatlarımıza devam ediyoruz. Bu nasihatımız çok önemli ve bütün Müslümanları sorumluluk bilinci açısından ilgilendiren çok önemli bir konu. Allah Azze ve Celle'nin bütün Müslümanları uyardığı, bütün Müslümanlara tembihlediği bir husus. O da kişinin nefsini ve ailesini ateşten koruması. Kişinin nefsini ve ehlini ateşten koruması. Bütün herkesin gayesi tabii ki de ateşten korunmak. Amacımız ateşten korunmak. Yalnızken, yalnız olarak, evliyken ailecek ateşten korunmak istiyoruz. Zaten amacımız o. Allah Azze ve Celle erkeği kadına niçin sekinet kılmıştır? Ateşe gitmeleri için değil tabii ki de. Huzura kavuşup cennete gitmeleri için, ama bunun için ateşten korunma yolunu, usulünü bilmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala Tahrim suresi 6. ayette diyor ki: Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlîkum nâran ve kûduhen nâsu vel hicâre aleyhâ melâiketun gılâzun şidâdun lâ ya'sûnallâhe mâ âmerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ey iman edenler! Ey iman edenler! Nefislerinizi, kendinizi ve ailenizi, ehlinizi yakıtı insanlar ve taş olan ateşten koruyun. O ateşin üzerinde sert, güçlü melekler vardır. Onlar emrettiği şeylerde Allah'a isyan etmez ve emrolundukları şeyi yaparlar. Allah'ın mustan, Allah'ın mecirne minen nar. Bu ayet bütün iman edenlere bir hitaptır. Allah Subhanahu ve Teala iman edenlere kendilerini ve ehlilerini ateşten korumalarını emrediyor. Bu nasıl bir ateş? Yakıtı insanlar ve taş olan. Seleften bir rivayette o ateş ki insan ve taş yiyor. Yakıt bu. Böyle bir ateşten koruyun hem kendinizi hem de ehlinizi diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah'ın musta'an. Bu ayet ile alakalı Allah Azze ve Celle şunu diyor. Şunu kastediyor bu kavlinde. Ya eyyühellezine sadakullaha ve rasulehu. Ey Allah'ı ve Resulünü tasdik etmiş olanlar. Ku enfusekum. Ehlin, kendinizi koruyun. Yani ilemu ba'dakum ba'dan ma takune bihi min tuallimunehu'n nar fetedfa'unaha anhu iza amile bihi min ta'atillah ve alemu bi ta'atillah. Ey kendisini koruması gerekenler!
Sizlerden her biriniz birbirinize kendisiyle ateşten korunacağı ilmi öğretsin birbirine. O ilmi öğretin ki birbirinize o sizi ateşten korusun. Birbirinize ateşten korunmanızı sağlayacak ilmi öğretin. Onu öğrenip Allah'a itaat ederek gereğini yerine getirdiğinizde bu bilgi sizi ateşten korur. Ayrıca siz de Allah'a itaat ederek ne yapın? Onun emrine uygun şekilde amel edin. Yani birbirinize ateşten korunmanızı sağlayacak ilmi öğretin ey iman edenler. Ve yine bu ayet ile alakalı Zeyd İbni Eslem radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Dedi ki Tela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazihil ayet. Resulullah bu ayeti okudu. Ku enfusekum ve ehlikum naran. Bu kısma gelince fekalu, sahabeler dediler ki ya Resulallah keyfe naqi ehlena naran. Biz ehlimizi nasıl ateşten koruyacağız? Kale Resulullah dedi ki te'murunehum bima yuhibbullah ve tenhavnehum amma yekrahullah. Dedi onlara Allah'ın sevdiği, istediği şeyleri emredeceksiniz ve Allah'ın kerih gördüğü, istemediği şeylerden de nehyedeceksiniz. İşte bu şekilde ehlinizi korursunuz, koruyabilirsiniz dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ehlinize Allah'ın sevdiği, yani ehlinize itaati emredeceksiniz ve masiyetten de nehyedeceksiniz ehlinizi. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o Allah Azze ve Celle'nin bu kavli hakkında dedi ki Allimu enfusekum ve ehlikumul hayr. Kendinize ve ehlinize hayrı öğretin ve eddibuhum. Ve ehlinizi edeplendirin. Kendinize ve ehlinize hayrı öğretin ve onları edeplendirin diyor Ali bin Talib radıyallahu anhu. Ve yine İmam Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre o Allah Azze ve Celle'nin bu kavli hakkında diyor ki Allimu bi ta'atillah. Onlara Allah'a itaati öğretin. Vettakû ma'asiyallah ve onlara Allah'tan korkmayı, Allah'ın masiyetlerinden kaçınma noktasında emir edin, öğretin. Allah'ın masiyetlerinden kaçınma, Allah'ın masiyetlerine karşı muttaki olmayı öğretin. Ve'muru ehlikum bizzikr. Ehlinize zikri emredin. Yuncikumullahu min nar. Bunları yapın ki Allah Azze ve Celle sizleri ateşten korusun. Ailene Allah'a itaat etmeyi öğreteceksin. Allah'ın masiyetlerinden kaçınmayı, takvayı öğreteceksin. Onlara zikri emredeceksin ki Allah Azze ve Celle sizi ateşten korusun. Ve yine Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre dedi ki o Allah Azze ve Celle'nin bu kavli hakkında Eddibu ehlikum.
Ehlinizi, ailenizi edeplendirin. Onları edeplendirin. Ve yine tabiinden İmam Mücahid rahmetullah aleyh bu kabil Allah'ın bu ayeti hakkında dedi ki Avsu ehlikum bi takvallah. Ehlinize Allah'a karşı takva sahipleri olmalarını tavsiye edin. Allah'a karşı takva sahipleri olmayı emredin. Ve yine tabiinden Hasan Basri rahimahullah Allah Azze ve Celle'nin ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum naran. Ey iman edenler, nefislerinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taş olan ateşten koruyun ayeti hakkında dedi ki te'muruhum bi ta'atillah ve tuallimuhumul hayr. Onlara Allah'a itaat etmeyi emredin ve onlara hayrı öğretin dedi Hasan Basri rahmetullahi aleyh. Şimdi bu ayetlere baktığımız zaman ve selefimizden tefsirlere baktığımız zaman bir kişinin ailesini, kendisini ve ailesini ateşten koruması nasıl olacakmış? Onlara ilim, edep öğretecek. Onlara ilim öğretecek ki Allah'a itaat etmeyi bilsinler. Allah'a karşı takvalı olmayı bilsinler. Onlara edep öğretecek ki ibadetlerinde, itaatlerinde nasıl bir kişiliğe bürünecekler onları öğrensinler. Bunu kişinin kendisi yapacak ya da bunun için fırsatlar arayacaktır. Bakın Allah Azze ve Celle kişinin ailesini ateşten korumak için dediği şey de zikredilenlerde para geçmiyor. Allah'a itaat geçiyor. Takva geçiyor. Edep geçiyor. Para yok. Yani bir kişinin ailesine para vererek onları eğitemez. Bir erkek hanımına para vererek onu eğitemez. Hanımına para vererek onu edeplendiremez. Hanımına para vererek Allah'a itaat ettiremez. Hanımına para vererek Allah'tan korkmasını sağlayamaz. Allah'tan korkmasına vesile olamaz. Ailesinin takva sahibi olmasını sağlayamaz. Bir erkek önce kendi nefsi için, sonra ailesi için önce ilim öğrenecek, bununla amel edecek, sonra ehline, ailesine bunu emredecek. Gücü yettiği kadar. Bunun için fırsatlar arayacak. Ve yine İslam dini kadınların eğitimine o kadar çok önem vermiştir ki hatta hür köle fark etmeksizin kölelerin bile, hizmetçilerin bile eğitim görmesine İslam dini önem vermiştir. Bununla alakalı Buhari sahihinde bir bab açıyor. Babu ta'limir racul emetehu ve ehlehu. Kişinin, yani erkeğin hizmetçisine ve ehline ilim öğretmesi babı hakkında bir bab açıyor. Sonra şu hadisi getiriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki selâtetun lehum ecran. Üç kişi vardır ki bunlara iki tane ecir verilir. Yaptıkları işten dolayı iki kat ecir alır. Bir ikisini sayıyor, sonra sonuncusu وَرَجُلٌ كَانَتْ عِنْدَهُ أَمَةٌ وَأَدَّبَهَا وَأَحْسَنَ تَأْدِيبِهَا وَعَلَّمَهَا وَأَحْسَنَ تَعْلِيمِهَا ثُمَّ أَعْتَقَهَا فَتَزَوَّجَهَا فَلَهُ اَجْرَانِ.
Bu üç kişinin içerisinden bir tanesi de bir adamın yanında bir hizmetçisi var. Kadın bir hizmetçisi. Onu güzelce terbiye eder. En güzel şekilde eğitir. Bunların hepsini çok güzel bir şekilde yapar. Sonra onu azat eder. Kölesini azat eder. Azat eder ve onunla evlenirse bu kimse için iki ecir vardır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O nedenle bu hadis delil getirilerek denilmiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada kişinin cariyesine bile ilim öğretmesinin öneminden bahsediyor. Ve iki ecir alacağını düşünüyor. İki ecir alacağını söylüyor. Kişinin ehlinin nasıl eğitimsiz kalacağı düşünülebilir. Kişinin ehlini nasıl edep, ahlak, ilim, itaat hususunda edeplendirmeyeceği düşünülebilir. O nedenle İslam dini kadınların eğitimine bu denli eğitim vermiştir. Ve hatta çoğu galip göreceksiniz naslarda, hadislerde, ayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilim öğretme konusunda kadınlara özen göstermeyi erkeklere özen göstermekten daha çok teşvik ediliyor bazı yerde. Tabi erkeğin meşguliyetleri var, çeşitli meşguliyetleri var, işi var, ailesine ilim öğretmeye vakit ayıramıyor bazen, bu mümkün olmuyor. Peki ne olacak? Buna nasıl bir çözüm bulunacak? Tabii ki de her hayrın, istenen hayrın bir çözümü var. Bir kişi çalışıyorsa kalan vaktinde yapabildiği kadar ailesine hayrı öğretecek. Kendisi buna vakit bulamıyorsa onların ilmi öğrenmesi, edebi öğrenmesi, ahlakı öğrenmesi, takvayı öğrenmesi için vesileler arayacak. Ne gibi? Dersler gibi, derslere katılmak konusunda olsun onları teşvik edecek, onlar için ders arayacak. İşte onlar için bir ders varsa, eğitim görebileceklerse çoluk çocuğu, hanımı bunun için dersler arayacak. Kendisi de vakit buldukça, imkanı oldukça o derslere katılacak. Beraber katılacaklar. Gerekirse bunun için para harcayacak. Eşinin ilim öğrenmesi için. Onun ilim öğrenmesi için fırsatları değerlendirecek. Kitapsa kitap alacak, derse derse katılacak, ders arayacak. Kendisi bunu imkanı yoksa bunların peşine düşecek. Emin olun illaki bununla alakalı fırsatlar var. Fırsatlar var. Nedir? Elhamdülillah bugün dersler var. Elhamdülillah ilim ehli dersler yapıyor. Senin vaktin yoksa değerli kardeşim, ailen için, eşin için, çocukların için ilim meclisleri ara ve onları bu meclislere katılmaya teşvik et ve takip et. Ve sen de fırsatını bulduğun ilk an onlarla beraber bu meclislere katıl, beraber ilim öğrenin. Beraber evde kitap okumaları yapın. İlâ ahar ve biraz sonra buna değineceğiz. Ve yine diğer bir husus, kadınların hırslı olması çok önemli. Kadınların bu noktada hırslı olması gerekiyor. Kadınların kocaları düşünmüyor diye tamamen dini bırakmaları düşünemez. Takvayı bırakmaları düşünülemez. Edebi ahlakı bırakmaları düşünülemez. İlim talep etmeyi bırakmaları düşünülemez. Öyle bir şey yok. Kadınların bu noktada çok dikkatli olması lazım. Allah'tan korkun.
Eğer eşleriniz bu hususta ihtimam göstermiyorlarsa siz hırslı olacaksınız. Siz hırs edeceksiniz. Bakın yine Buhari sahihinde bir bab açıyor. Diyor ki Hel yu'cel linnisa yevme ala hiddeti fil ilim. Kadınlar için bir gün belirlemek. Bir gün belirlemek onlara ilim vermek için. Kadınlara ilim öğrenmeleri için bir gün tayin etmek. Niye? Bununla alakalı Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o dedi ki Kâletin nisâ'u linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek dediler ki, kadın sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek dediler ki Galebena aleyker rical. Ya Resulallah, kadınlar bize erkekler bize galebe çaldılar senden ilim öğrenme hususunda. Yani çünkü onlar devamlı senin yanındalar. Biz öyle değiliz. Onun neden onlar bizi geçti. Bakın hırsa bakın. Dertlere bakın. Kadınların dertleri, sahabe kadınların dertleri erkeklerin ilimde onları geçmiş olması. Dert edinmişler bunu ve Resulullah'a dertlerini anlatıyorlar. Fec'al lena yevmen min nefsik. Bize bir gün ayarla. Feve'addehunne yevmen laqihinne fihi ve'adehunne ve amarahunne. Bize bir gün ayarla dediler. Bir gün ayarla ki o gün biz de gelelim, ilim öğrenelim, biz de Allah'a itaat etmek için, takva sahibi olmak için, günahlardan kaçınmak için, edebimizi, ahlakımızı, iffetimizi ıslah etmek için biz de o gün ilim öğrenelim senden. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara bir gün vaadinde bulundu. O gün onlar oraya toplanıyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da onlara vaaz veriyor ve onlara dinin ahkamları hususunda emrediyor ve bazılarından da nehyediyor. Bakın hırs bu şekilde. Kadınlarda, sahabenin kadınlarında Ayşe annemizin radıyallahu anh'a dediği gibi ensar kadınları özellikle mesela hep ilme hırslı olmuşlardır. İlme rağbet göstermişlerdir. O nedenle eşleriniz yapmıyorsa siz hırslı olun. Siz üstüne düşün. Siz bunu dile getirin evlerinizde. Ama subhanallah tabii ki de kavvam olan birisinin evde buna önem göstermezse Allah muhafaza o evde ailecek bu sefer dökülmeler başlıyor. Ailecek evde dökülmeler başlıyor. Bu gerçekten günümüzde müşahede edilen ve genelde Müslümanların rahatsız olduğu bir konu. Öyle ki fesat hayırdan çok daha çabuk yayılıyor evlerde. Evin reisi, evin kavvamı bu konulara ihtimam göstermezse ailesi de çabucak kayacaktır.
O nedenle değerli kardeşim, değerli erkek kardeşim, bu hususta bu işe ihtimam göster. Bu işe özen göster ve bunu önceliklerinin arasına al. Eğer sen bunu ayarlayamıyorsan, sen bu takvimi yapamıyorsan, sen bu işleri yapabileceğini düşünmüyorsan bu işlerin ehline git nasihat iste. Bu işlerin ehlinden yardım iste. Bu işin ehliyle istişare et. Aileni ateşten koru. Kendini ateşten koru. Tabii ki de şöyle bir şey de düşünülemez. Eşler yapsın, ben hiçbir şey yapmayayım. Öyle değil. Öyle değil. Hep beraber ateşten kurtulmak için çözüm ara değerli erkek kardeşim. Aileni ateşten koru. Eşini, çocuklarını ateşten koru. Git bunun için araştır. Allah'a dua et. Bu işin ehliyle istişare et. Çünkü biz zor bir devirdeyiz. Sen bugün ailenin içerisinde huzur, bereket, sekinet, takva, amel istiyorsan işte sana selefin dediği gibi ailene ilim öğreteceksin, aileni edeplendireceksin. Fakat bu hususa ihtimam göstermeden bunu yapman imkansız. Ondan sonra kadın elinde telefonla saatlerce sosyal medyada, sen elinde telefonla saatlerce sosyal medyada gezip duruyorsunuz. Vaktinizi zayi ediyorsunuz ve israf ediyorsunuz vaktinizi. Zaman çok önemli bir sermayedir. En önemli sermayedir. Sermayeni zayi ediyorsun kardeşim. Sen sermayeni zayi ettiğin müddetçe yanındaki hanımın da vaktini zayi ediyor. Senin kavvam olarak onu yönlendirmen lazım. Onu teşvik etmen lazım. Bu hususta araştırma yapman lazım. İhtimam göstermen lazım. Buna aileni de ailen hususunda Allah'tan korkman lazım. Ailenin ateşten korunması için çabalaman lazım. Allah için değerli erkek kardeşlerim, kız kardeşlerim, bu hususa önem gösterelim. Peki biri şöyle dese, evde ne ile başlayacağız? Ne yapabileceğiz? Nasıl olacak? Şöyle ki, bunun birçok çeşitleri var ama her akşam belli bir vakit, her akşam olmasa da bazı günler kişilerin evlerinde hem kendi içlerinde yaptıkları özel hem de genel bir ilmi ve program olabilir. Nasıl? Mesela bugün birçok hocanın dersleri var. Canlı dersler yapılıyor. Ne yapılır? Akşamları mesela o derslere beraber katılınabilir. Güzel bir şekilde bir meclis adabıyla herkes güzel bir şekilde oturup Allah rızası için derslerden önce abdest alarak yan yana oturup defter, kalem, kağıt alıp dersi dinleyip o dersten sonra mesela oradaki dersi birbirlerine müzakere edebilirler. Bu olabilir. Ya da gün içerisinde kız kardeşlerimiz evde olduğu halde bazı derslere katılırlar. Dersleri dinlerler. Oradan faydaları çıkarırlar. Akşam eşleri eve geldiğinde mesela bu dersler müzakere edilebilir. Bu da diğer bir yöntem. Ve başka bir yöntem ise evde beraber kitap okumaları yapmak.
Mesela tefsir alanında bir kitap belirlenir. O kitap alınır. Bir ayet bile yapılsa çok güzeldir. Sonra başka bir gün hadisten okuma yapılır. 3 tane hadis okunsa bu çok güzeldir. Beraber hadis okuyup tefekkür etmek. Daha sonra bir zühd kitabı alınıp amelleri artırmak, Allah'a itaat hususunda nefsi ıslah etmek için çok güzeldir. Bir rivayet bile olsa beraber zühd kitabından bir rivayet okuyup onun üzerine tefekkür etmek, tedebbür etmek Allah rızası için çok şey katacaktır size. Sonra beraber siyer okumak. Az da olsa önemli olan tefekkür ve tedebbür etmektir siyerde. Sonra fıkıh. Tabii fıkıh çok önemli. Niye? Kadının da erkeğin de bilmesi gereken bazı fıkhi konular var. Namaz olur, teyemmüm olur, abdest olur, gusül olur, hayız olur, talak olur, hamilelik babları olur. Bunları kadın erkek bilmesi gerekiyor ki evliliklerin içerisinde, muamelatlarında bunlarla karşılaştıkları için bunları bilecekler ve yanlış yapmaktan kaçınacaklar. Yine dediğimiz gibi hocaların derslerini beraber dinlemek olabilir. Derslere beraber katılmak olabilir. İşte tekrar dediğimiz gibi kız kardeşlerimizin gün içinde dinlediği dersleri ev ahalisine anlatmak. Akşam eve geldiğinde mesela erkek kardeşlerim, akşam eve geldiğinizde eşlerinize sorun. Bugün ne öğrendin? Bugün ne okudun? Anlat bana. İşte ben falanca kitabı okudum, bunu öğrendim. Falanca dersi dinledim, bunu öğrendim. Falanca hocadan bunu öğrendim. Böyle böyle anlattı. Falanca kitapta böyle böyle konu vardı, onu öğrendim. İşte fıkıhta şunu öğrendim. Tefsirde bunu öğrendim. İtikatta bunu öğrendim diyerek evlerimizi işte Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği hale getirebiliriz. Bu şekilde zaten insan ateşten korunur. Ama bunlardan en önemlisi, bunlarla beraber en önemlisi bu okuyup öğrendiklerimizle amel etmektir. Amel etmektir. O nedenle değerli erkek kardeşim, değerli kız kardeşim, birbirinizi amele teşvik edin. Ve bu noktada kız kardeşlere çok büyük iş düşüyor. Evet, kavvam olan erkekler ama evin içerisinde teşvik edici sizlersiniz. O nedenle eşler, kadın erkek olarak birbiriniz hususunda Allah'tan korkun ve evin sorumlu sahibi olanlar kardeşlerim, kavvam olan kardeşlerim, nefsiniz ve aileniz için Allah'tan korkun. Nefsinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Ateşten korumanın yollarını da selef sana söyledi. Bunlara riayet et, bunları göz ardı etme. Umulur ki Allah Azze ve Celle sizlere hayrın kapılarını açacaktır. Allah Azze ve Celle yuvalarımızı huzur, sekinet, bereket, takva yuvaları kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri ve zürriyetlerimizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten korusun. Allah Azze ve Celle hakkıyla ilmi öğrenmeyi ve güzel bir şekilde ona itaat etmeyi ve güzel bir şekilde ona karşı takva sahibi olup masiyetlerden kaçınmayı, güzel bir şekilde nefsimizi ve ehlimizi edeplendirmeyi bizlere nasip etsin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.